Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pizzacı oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle içeri girelim hemen ve başlayalım. Paramız bayağı bir birikmiş. Üst katı sonra yapacağım. Önce aşağıya bitireceğim. Şu garajımızın kapağını koyalım. Şöyle. Paramız bayağı birikmiş. Gördüğünüz gibi burası zaten bitti. Kuryemiz de orada. Ay, orayı iyi ki yapmadım ha. Alt katın her şeyini bitireceğim. Sonra ise yukarıya geçeceğiz. Burada niye böyle iki nokta bilmem kaç yazıyor. Şöyle o zaman üst katımız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi üst katı yapacağız arkadaşlar. Bu neymiş? 3100 lira. Ona para etmiyor. Buna da etmiyor. Önce aşağı mı yapsak yoksa? Ya da yok. Tamam. Yanları yaptık arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Paramız da olsun. Dün kafa topu videosu attım. İzlemediyseniz bu videodan sonra izlemeyi unutmayın. Aşağı atlayalım ve garajımıza gidelim. Şöyle motoru sürmeyi deneyelim bir arkadaşlar. Çok sıkıntı bu motoru sürmek. Bana göre. Motor nasıl uçuyor? Tamam, gidelim. Şöyle kapımızı kapatalım. Açık durmasın, motoru çalarlar. Oyun bu arada birazcık kasıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle video çektiğimden oluyor. Evet. Para çekip birikmiş. Bu 7500, onu yapamıyoruz. Şunu yapalım önce. Bu neymiş? Ofis 5700. Şu ofisleri yapmayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar paramız biraz biriksin. Sonra videoyu açacağım. Arkadaşlar evet, şöyle çatıyı yaptım. Böyle ışıklarımızı da koydum. Şimdi paramız biriksin ve şunu yapalım.
Onu da yapınca başka yapacak bir şey kalmıyorsa ofislere geçeceğiz. Bu oyunu ben neredeyse hep bitirmiştim. Bitirmiştim diye hatırlıyorum ama bitirmemiş de olabilirim. Aşağıda pizzalar geliyor. Aşçıya gidiyor. Aşçıdan da bir yere gidiyor işte, sonra orada da bizim elemanlar satıyor. Gelin aşağıya size bir daha göstereyim diğer bölümü, birinci bölümü izlemeyenler için. Aşağısı böyle, ışıkları şimdi yapmayacağım. Aşağıda 3 tane çalışanımız var. Bir de buradaki aşçı. Kazım. Hızlı hızlı topla Kazım. Şöyle düzenle desek. Ne olacak bakalım. Pizzaları oluştur. Şöyle malzeme dükkanına gidelim arkadaşlar. Bakalım burası nasılmış. Rastgele alıyorum. 5 TL'ye bir şey yok herhalde. Tamam, şimdi buradan geri gidebiliriz. 5 liramız kaldı. 5 liraya verelim. Neyse arkadaşlar, ben niye böyle kısık sesli konuşuyorum? Pipirikimize geldik. Bu arada paramız birikmiş, onu yapabiliriz ama şu pizzaları düzenlemeyi ben merak ediyorum. Pizzaları oluştur. Aha. Daha şundan. Senden. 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 Tamam, bence bayağı lezzetli oldu. Pizza ismi yazın. Tamam, bunun adı lezzet olsun. Lezzet. Finish. İşte bu. Aha, burada lezzet pizza. Al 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 al. Siz çekilin çocuklar. Siz çekilin. Onu.
Neyse arkadaşlar, paramız birikmiş. Biz burada neyi bekliyoruz onu. Gidelim şeyimizi yapalım. Yukarıyı. Evet, koş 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 koş. Orada lezzet pizza yemeyi unutmayın. Bu muydu? Ben bir saat bunun için mi bekledim? 8000 TL yap. Bu ne ya abi? Oturuluyor mu lan bunlara? Oturuluyormuş. Bu ne? Tatlı masaları. 10.000 TL. Arkadaşlar 10.000 TL biriktirip hemen geliyorum. Arkadaşlar evet, şimdi yeni şef alacağım. 20.000 lira biriktiriyorum ve birikti. Ben bunun için bir şey yaptım. Hiçbir şey de olmadı. Keşke yapmasaydım. Bu arada yanlışlıkla şuradaki ışığa da bastım. Ben normalde onu yapmayacaktım ama yanlışlıkla bastım. Bu üst tarafı da yaptım. O sırada videoyu kesmiştim. Size anlatıyorum. Şimdi sıra ofislere geldi. Oo, burada bir şey var. Ne? Aa, güvenli diyor. Pizza oluştur desek. Oo. Evet. Çak şunları. Bu ne diyor? Çikolata çeşmesi. 12.000 lira 12.000 lira olmasını bekleyip buradaki çikolata çeşmesini yapacağız arkadaşlar. O yüzden hemen bekliyoruz. İsterseniz videoyu kesebilirim ama videoyu kesmeyeceğim. Hızlı hızlı konuşuyorum. 6.000. Hadi hızlıca 12.000 oldu. Çikolata çeşmesini yapalım. Çikolata, lata lata, çiki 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 çiki. Bu arada burada şeyler de varmış. Ben onları yeni gördüm. Şöyle size de göstereyim. Bunun sesi niye kapalı? Ya öf be. Selamünaleyküm Mahmut. Bir de burada şeyler var. Tamirci 800 lira. Tamirci ne yapıyor acaba? Hadi lan yaptıralım, boş ver. Çüş, bir tamirci kulübesine 15.000 lira istiyorlar. Nereye gidiyorsun?
Sen de kabak gibi dolan. 15.000 liraya şimdi tamircinin kulübesini yapacağım. Evet. Bundan sonra ben de bir pizzayım arkadaşlar. Bakın. Bundan sonra ben de bir pizzayım. Bak bizim Mahmut. Mahmut selamünaleyküm. Bakın bu pizzayı ben yaptım. Lezzet pizza. Gerizekalı müşterilere şu lezzet pizzadan satın. Kendi ürününü satın. Heh, sattım bir tane. Al. Al. Ha ben verdim hepsini. Hadi bunu da birine dağıtacağım. Para gelsin paracık. Aha al. Afiyet olsun beyler. Bak bu ikisi lezzet pizza yiyor. Yiyin arkadaşlar. Lezzet pizza her zaman kapınızda. Tarzanlık zamanı. Şöyle atlayalım. Bak şunları kapatıyorum, geri açılıyor. Acaba telefonu yapsam mı şimdi? Belata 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 baby. Lütfen. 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 Çikolata çeşmesini yapıp videomuzu bitiriyoruz. Bu videoya biliyorum arkadaşlar, hiç like gelmeyecek. Gelirse 2 like falan. O kadar sizlere video üretiyorum. Siz like atmıyorsunuz. Duygulandım be. Hadi ya 12.000 lira oldu. Daha burada şey yapacağız. Çocuklar evde ekmek bekliyor. Şaka yapıyorum be ya. Hop. Ah karnım. Ay bir rahat edelim be. Evet. Hadi bakalım 10.000 liramız var. 11.000. Hadi son bir puancık yap. Hadi. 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 Yes be. Bu muydu? Bu muydu?
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Pizzacı bölümünün 3. bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıda kanalıma abone olup like atmayı ne yapıyoruz? Unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.